Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Semih. Sizlerle birlikte arkadaşlar sadece patlayan kartlarla oynayacağız. Hatta duvar yıkıcıları da şurada kart güçlendirme iksiriyle güçlendirelim. 15 seviye yaptık. Şimdi hemen maçlarımıza başlayalım. Birazcık uzun sürdü. Heh, tamam, buldu. Ya Boy diye bir rakip geldi karşımıza. Tamam, biz de tersten duvar yıkıcılara basalım. Şöyle bir güçlü madenci atalım. Çok güzel. Şuradan bombacı da atalım. Ne kadar az vururlarsa o kadar iyi. Hatta şurada dev iskelet de basalım. Aa, sadece ona atladı. Bu arada bizim havaya vuran kart yok ya. Çok güzel. Dev iskelet de orada patlayacak. Tamam. Goblin yıkıcı atalım. Bizim kule ne yapıyor? Ha, tamam. En sonda ya. Maşallah. Şuradan yine bir duvar yıkıcılar patlatalım. Vuracak. X de vuracak. Çok güzel. Güçlü madenci. Hadi çabuk gel bombacı. Duvar yıkıcı oraya alır mısın? Almadı ama olsun. Bir dev iskelet de atalım. Güçlü madenci zaten hasarı artarak vurduğu için. Tamam, dev iskelet orayı alır. Ay başlayacağım şimdi. Neyse, oklar da var. Bizim bu arada harbi havaya vuran kart yokmuş. Ben onu anladım ya şimdi. Duvar yıkıcı patlar mısın kulede? Zaten patlasa da bir şey değişmez ya. Çok az vuruyor. Tamam, bir duvar yıkıcılar atalım şuradan. Aa, güçlü madenci. Hemen onu delik deşik et yavrum. Bir bombacı artı şuradan. Çok güzel. Şuradan goblin yıkıcı da atalım hatta. Hatta şöyle bir şey de yapalım. Bir tane daha güçlü maden çevirdik.
Şuradan bir bomba kulesi tam zamanında. İki kuleyi de aldık adamın. Havaya vuran kart yok bir de ona rağmen. Şuradan dev iskelet. Neyse bombacı vardı orada, doğru. İki kuleyi de aldık adamın ya. Hem de bu desteğiyle. Sadece patlayan kartlarla oynuyoruz zaten. Ne kadar teröristi varsa topladık zaten kartta. Ya destede daha doğrusu. Hemen ikinci maçımızda bulalım. Tamam, ikinci rakibimizi de bulduk. Adam benden bir kupa yüksek sadece. Goblin yıkıcıyla başlayabiliriz. Destede tek evrim var maalesef. Oğlum ona o atılır mı lan? Patlayacak o kulede. Patladı ona rağmen. Bombacı evrimini çevirelim. Buradaki en iyi terörist bu arada bombacı. Güçlü madenci de yollayalım. Bombacı harbi güzel kart yani, iyi vuruyor. Hatta benim ana destemin orijinalinde KRS. Neyse. Dev iskelet şey yapacak onu. Çok erken attı bu arada şeyi. O onu tutacak bu arada. Duvar yıkıcı. Bomba kulesi. Başka bir şey atmama. Oğlum ikisi de patladı lan. Adam geç attığı için. Bir tane daha vur. Bomba kulesinin üstündeki bombacı da çalışıyor bu arada. Neyse Goblin yıkıcı atalım bir daha. Biz hiç hasar almamışız. Adamın iki kulede güzel bir hasar vermişiz. Güçlü madenci iksir dolunca çıkacağım. İksiri öyle çarçur etmek yok. Hadi. Patladı. Dev iskelet. Duvar yıkıcı. O dev iskelet. Oğlum ne yapıyorsun lan? Oklar. Lan bir kulede patlasam var ya çok güzel olacak. Vallahi patladı. Abi bu bombacı. Ya bunun bombası bombacı diyorum. Dev iskeletin bombası güzel patlıyor. Güçlü madenci bırakalım. Sonradan atağa çıkacak bomba kulesi yerine. Tamam, ikinciyi vurmadı. Çok güzel. Dev iskeleti atalım önüne. Hatta şöyle bir bombacı da atalım. Tersten de duvar yıkıcılar. Ne yapıyorsun oğlum? Hadi ikinci duvar yıkıcı. Sen vur. Tamam, çok güzel. Goblin yıkıcı atalım.
Güçlü madenci. Şu şekilde bir dev iskelet. Çok güzel. İlk Pekka'yı keselim. Sonrasında şunu keselim. Peşinden bombacı. Aldık aldık hocam. Hiç şey yapma. Bir tane daha goblin yıkıcı. Hadi vuracak. Vurmadı. Güçlü madenci. Oğlum ne yapıyorsun lan? Bombacı atamam şu an. Şimdi atayım. Tamam, çok güzel. Peşinden duvar yıkıcılar. Belki oradan bir halledebiliriz hocam. Adam bizim işimizi kolaylaştırdı aslında. Okları atalım, bitirelim maçı. Şöyle iyi oyun diyelim rakibimize. Abi deste inanılmaz bir şekilde çok güzel çalışıyor bu arada. Artı 30 kupa çok güzel. Üçüncü rakibimizi de bulalım. Tamam, üçüncü rakibimizi de bulduk. 9 yıldır oynuyormuş. Hala 14 seviye ama onu anlamadım. Kanka ben 3 yıldır oynuyorum. Bol şans diyor. 3 yıldır oynuyorum, 15 seviyeyi. Tam tersten duvar yıkıcılar. Güçlü madenci atalım şöyle. Goblin yıkıcı atalım. Ulan o kuleye de vuracak değil mi? Allah kahretmesin. Hatta şöyle bir dev iskelet de atalım. Bizim güçlü madenci orada gitti. Kulede de bir patlarsan. Uy, çok güzel. Onlara bir bombacı atalım. <laughs> Adam çıldırıyor. Ne kadar terörist kart varsa hepsini topladım kanka, o yüzden ya, kusura bakma. Şöyle bir duvar yıkıcılar artı balon. Oha, adam mega attı oraya. Güçlü madenci. Mega şövalye keser. Bu 13 seviyeymiş bir de. Bir tane daha vur. Adamsın. Bir de bombası patlayacak. Çok güzel. Şimdilik bir şey atmayalım. Yoksa iksir çok az zaten. Tamam. Şuradan goblin yıkıcı. Kuleye atlamaz umarım. Abi ben çok güzel kullanıyorum bu arada bugün kartları. Dev iskelet de atarız şimdi hemen. Dev iskelet atalım. Bunun bombası feci patlıyor. Adamda atıcı olması çok kötü. Balon da atalım şöyle.
Tamam, çok güzel. Onu orada engelledik. Hatta şöyle bir özellik basalım. Bombacı. Şurada bomba kulesi atalım, onu sektirmesin. Goblin yıkıcı atalım. Adam bomba kulesi elimizden çıkınca şey yaptı direkt. Şunu bir gönderelim şuraya. Dev iskelet. Adam bak birazcık açıldı ha bu arada. Bombacı atalım şuraya. Lan oğlum ne yapıyorsun lan? Güçlü madenci. Oradan bir şey basarsa direkt göndereceğim bu arada. Tamam. İki tane dev iskelet var. Bir zahmet çalışın hocam. Hatta şöyle balon da gönderelim. Adamın elinden sonuçta kulübesi çıktı. Kulesi daha doğrusu. Alır alır orayı ya. İyi oyun diyelim. Vallahi çok güzel oynadık 3 maçı da. Birazcık uzatmalara gitti 3. maç ama. Şuradan tamam diyelim. Ödüllerimizi de alalım arkadaşlar sizlerle beraber. 2 yıldız. Tek yıldız. Şuradan şunu da alalım. 2 yıldız. 7 tane sarmaşık. Çok güzel. Şurada bir ödülümüz daha var. Dev sandık mıydı bu? Videomuz bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup bildirimleri açıp videoya da like atarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.